Bölme mi sevmiyorsun sen? Yoksa yapamıyorsun.
Eda abla, Eda abla bir bak. Şunla suydu, şunla suydu, şunla suydu, şunla suydu.
Ne?
Bak. Şunla suydu, şunla suydu, şunla suydu, şunla suydu.
Bakın. Bir bana göre düz yap, ben öyle anlayamıyorum.
Bak. Şunla su, şunla su, şunla su, şunla su.
üç ile altı ya. Hı hı. Sonra yedi ile altı.
Hmm. Sonra üç ile iki.
Sonra üç ile.
Sonra
Bak ben sana ne demiştim? Her zaman bundan sonra bunu yapacaksın. Yine bundan sonra bu gelecek. Yine bundan sonra bu gelecek.
ya ben anlamadım ki.
Niye? Mesela üç altı ya.
Evet.
Sonra yedi altı.
Hı hı.
Sonra üç üç altı.
Hı hı.
Bu da aynı şekilde. bir beş. beş beş. bir dört. bir beş.
Ha, üç altı. Değil mi?
Evet, biliyorsun.
üç altı. yedi altı. Sonra yedi iki değil mi? yedi iki.
yedi altı değil mi?
yedi altıdan sonra.
Tamam. üç yaptın mı?
Evet.
Ha, işte oraya gel.
Sonra bitti mi?
Hı.
Daha. Bak.
altı, yedi ile iki ile yapıyorsun ha.
yedi iki. Ha. Hı. yüz kırk altı. Kontrol etmiyorsun sen.
Ne yapmıyorum?
Yok.
Ha?
Bir şey değil.
Allah sana akıl. Allah sana akıl, sana fikir versin.
Sus.
Islak.
Herkes herkes
Evet, ben o işi bilmiyorum.
Baksana. Bak. Daha bunlar çözüm ya.
Tamam çözersin.
Daha onları nasıl çözeceğim?
Acelesi yok, acelesi yok. Berat çözme, Allah için çözme, tamam mı?
Çözeceğim.
Çözmek zorunda değil.
Çözeceğim.
Eda o ba Baran'ın hattı insan telefonuna gi- girmiyor mu? Sınırsız internet varmış lo.
Hat mat yok.
Hı?
Hat yok.
Yok mu?
Hı.
Ki, anne vermiyor mu?
Yani oturum yok.
Ha. Bir, bir şey falan indiremiyorsun.
Hı hı. Zaten hepsi indirilmiş E B A falan saçma sapan.
YouTube peki?
Hı hı. Ben önceden ayarlamış onu.
E, YouTube olmasa da iyi.
Ece abla. Ece abla.
He.
Sen, sen de mi hastasın?
Çok ağlamış.
Niye ağlamış?
Ne?
Bak şurada.
Beşle nedir o? Dört? Beşle beş midir o?
Evet şurada.
Ben sen niye ağladın ablacığım?
Birle dört. Sonra bir.